Dostlar, bildiğiniz üzere özel güvenlik sınavı yapıldı. Şimdi artık herkes kaç puan almam lazım, nasıl geçeceğim, bunun derdine geldi artık. Yani şu an herkesin derdi bu. Şimdi arkadaşlar bizim de derdimiz size doğru bilgiyi ulaştırmak. Ee, nasıl yapıldığını, neler olduğunu bilmenizi sağlamak. Bizim derdimiz de bu. O yüzden hemen arkadaşlar işte ben hani kaç soru yapmam lazım, kaç vuruş yapmam lazım falan diye soruyorlar. Bunu kimseye sormanıza gerek yok. Kendi kendinize yapabilirsiniz. Bakın hemen gösteriyorum. Sizin için Özel Güvenlik Merkezi web sitesi yaptık biliyorsunuz. Özel Güvenlik Merkezi web sitesine baktığınızda oradan kendiniz hesaplayabilirsiniz. Nasıl yapıyorsunuz? Hemen birlikte bakalım. Google'a geldik. Buraya Özel Güvenlik Merkezi yazıyoruz arkadaşlar. Özel Güvenlik Merkezi yazdık. Tıkladık. En üste çıkar. Bakın Özel Güvenlik Merkezi yazdığını yazıp arattırdığınızda Google'da en üste çıkar. Bunu tıkladık. Web sitemiz açılıyor. <clears throat> Açıldıktan sonra aşağı doğru geliyoruz. Cep telefonundan yapıyorsanız tabi. Bilgisayardan yapıyorsanız hemen sağ üst köşede görünecektir. Evet, telefondan bakıyorsanız burada Özel Güvenlik puan hesaplama. Gördünüz mü arkadaşlar? Özel Güvenlik puan hesaplamasını tıklıyorum. İlgili sayfa açılıyor. Silahsız girdiyseniz buraya örnek veriyorum altmış, altmış tane doğru yaptınız. altmış yazdığınızda hesapla dediğinizde zaten size başarılı olduğunuzu söylüyor. elli dokuz aldığınızı varsayalım. elli dokuz aldıysanız da hesapla dediğimizde kaldınız diyor. Tamam mı? Neyse. Şimdi silahlı, silahlı girdiğinizi düşünelim. Silahlı girdiğinizde de ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Temel yazılı sınav doğru sayınızı giriyorsunuz burada. Örnek veriyorum altmış. Ee, silah yazılı doğru sayınız kaç? Diyelim burada da on beş tane doğru yaptınız. Atıştan da üç tane vuruş yaptınız. Hesapla dediğimizde arkadaşlarım burada başarılı silahlı sertifika kazandınız. Ortalamanız altmış diyor. Gördünüz mü? Bu kadar kolay, bu kadar basit. Yeter ki Özel Güvenlik Merkezi kanalına girin, oradan bakın. Çok kolay, herkesin yapabileceği bir şey. Kendi puanınızı kendiniz öğrenebilirsiniz. Görüşürüz.